Adobe Scout'ta arama yapabilirsiniz. Arama yapabilmek için menüden Search kısmından Find'e tıklayabilirsiniz. Kısa yol tuşu Ctrl F'dir. Bunu tıkladığınızda programın alt kısmında bir arama çubuğu çıkacaktır. Buraya herhangi bir kelime yazdığınızda o kelime ile ilgili değerler bulunacaktır ve sağ tarafta gösterilecektir. Görmüş olduğunuz gibi örneğimizde sprite kelimesini aramışız ve 6 tane sonuç bulunmuş. Bu sonuçlar arasında geçiş yapabilirsiniz. En soldan başlayarak incelediğimizde birinci değeri bulur, bir önceki değere geçiş yapar, bir sonraki değere geçiş yapar ve en sonuncu değeri bulur. Bulunan değerler fonksiyonlar kısmında gösterilmektedir. Bold olarak işaretlenir. Bu değerleri bulup analizlerinizi yapabilirsiniz. Arama çubuğunu kapatmak istediğinizde sol tarafta bulunan çarpı ikonuna tıklamanız yeterli olacaktır. Yine Frame Timeline alanında herhangi bir frame'e gitmek istediğinizde üst menüden Search kısmından Go to Frame aracına kısa yol tuşu Ctrl L'dir. Tıklayıp açılan pencerede ilgili frame'i girebilirsiniz. Bu pencerede tabi birinci ve sonuncu keyframe değerleri de gösterilmektedir. Tabi bu değerler Flash'taki timeline'da yer alan keyframe'ler değildir. Bunlar FPS değerine göre bu an kayıt altında tutulmuş olan kayıt değeridir. Burada herhangi bir değer verip OK butonuna bastığımda sürgüm o frame'e gidecektir.